Efendim bir ömür boyu mutluluklar dilediniz.
Evet.
Uğurlu geldiğinizden sonuna kadar eminiz.
Ay canım, sağ olun.
Defteri de gelin hanıma verdiniz efendim. Neler söylemek istersiniz, neler hissediyorsunuz?
Gerçekten çok mutluyum çünkü bu kadar birbirine yakışan, bu kadar birbirini gerçek seven ve sayan bir çift görmedim. Ve her zaman şunu söylüyorum, Allah tüm olumsuzluklardan onları korusun.
Gelsene buraya. Çocuğa söylesene ışığı burada.
Çünkü her evlilik aynı değil. Yani o yüzden çok özeller. Evlilik kurumunda da çok özeller. Huzur diliyorum her şeyden önce. Olumsuzluklar hiç olmasın diliyorum. Hayatları boyunca, hayatlarının sonuna kadar da birlikte bütün huzurla beraber mutlu olmalarını diliyorum.
Gelsene bu tarafa doğru. Gel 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 gel. Gel aradan gel.
Önerileriniz var mı efendim genç çifte?
Işığı burada.
Onlar zaten önerileri kendileri biliyor. Çünkü zaten birey olarak çok sevdiğim ve çok saygı duyduğum insanlar olduğu için iki tane güzel insanın birleşmesi diyorum. Ve çok saygı duyuyorum bugüne itibaren evliliklerine.
Yani siz neler söylemek istersiniz? Çok kısa sizden de bir kelime alalım.
Öncelikle o kadar çok heyecanlıyım ki bütün gelen davetlilerime, bütün misafirlerimize sonsuz teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Siz efendim.
Çok heyecanlıyım. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum ve yanımda hayran olduğum, sevdiğim birçok isim ve Zerrin ablam, Neslim ablam, bilmiyorum. Yani bir heyecanımı anlatamam, çok mutluyum.
Mutluluklar diyelim. Zerrin Hanım size dönmek istiyoruz. Efendim uzun süredir göremedik. Çok özledik sizleri.
Sağ olun.
Neler yapıyorsunuz efendim? Nasıl gidiyor günler?
Kanka telefon işte gelmeyecek.
Şimdi burada iş konuşursak yeni stüdyoya gireceğiz yeni şarkılar için.
Hayırlısı olsun.
Var zaten yani sıralarını bekliyor şarkılar. Dolayısıyla işte stüdyo, ev, böyle yani hayat.
Bayramlarınız sevenleriniz ama sağlık durumunuzu da merak ediyorum.
Mikrofonu döndürsene, mikrofonu döndürsene. Şey gözüküyor.
Neler söylemek istersiniz? İyi misiniz?
Valla
Şu an nasıl sağlığınız?
Kanka gene gör.
iyiyim, çok iyiyim fakat
Ne tutuyorsun abi?
Kirli bu şey falan. Yırtıklar.
nöroloji doktoru ve diğer doktorlar iyiler yani ama işte bir nörolojik şey var, bir problem var. <laughs> Buradan söylermişim. Çok iyi bir nörolog <laughs> rica ediyorum <laughs> diye. Espri bir tarafa.
Ben iyiyim. İyiyim, daha da iyi olacağım.
Daha da iyi olmanızı bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevenleriniz bekliyor.
Sağ olun. Her şey onlarla güzel. Yani ne zaman böyle problem olsa sağlığımda da bütün sevenleri düşünüyorum. Hatta yazdıkları resimlerin altına muhteşem yazıları. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Size ulaştırıyorlar mı mesajlarını, işte sevgi dolu sözcüklerini yolluyorlar mı?
Ulaştırıyorlar. Ben de elimden geldiği kadar çok cevap vermek istiyorum.
Tolga. Oğlum.
Çünkü onlar hayatım boyunca ulaşmak isteyip de ulaşamadığım yerdeler.
Herkes gençlerden şarkı beklerken o bir şarkı yaptı. Her şeyi yıkıp geçti listeyi. O adam da söz yazarı.
Halk çok önemli, sevenleriniz çok önemli. Onlar benim her şeyim. Sevenler olmasa olmaz.
Efendim dostlarınız yanınızda mıydı tedavi sürecinizde ya da vefasızlık yapanlar var mıydı mesela?
Yok. Yok. Yani hiç kimseyi vefasızlık yaptı diye düşünmeyin. Çünkü hayat öyle bir hızlandı ki süre.
Hakikaten
Yani pazartesiden bir bakıyorsunuz, cumartesiye gelmiş.
biraz geri çek.
Herkesin inanılmaz bir yoğun çalışması var.
Biraz geri çek.
Ekonomik durumları biliyorsunuz zaten ülkemizde. Dolayısıyla hiç kimseye ne gücenirim ne küserim. Herkesi çok seviyorum ve zaten en yakınlarımda hani ayırdığım dostum diyebilmek çok zordur. Arkadaş diyebilirsiniz ama zaten onlar da yanımda. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.